Bak ya, tehdit mesajı atıyor bize. Ulan sen kimsin? Cesaret apı yutmuş galiba. Kim? Adamın var ya aklını alırım aklını. Onları var ya tokat derisi yaparım, tokat. Sen ya sen karışma. Aslanım, siz bana bir sıkıntı vermeye mi çalışıyorsunuz ha? Daha benim gibi bir delikanlı görmemiş. Onu var ya çok fena bozarım bak. Çok fena bozarım. Ulan sen kimsin? Cesaret apı yutmuş galiba. Bana bak. Bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun. Haylaz. Haksız bir. Kadir. Rap vakti gelir Çakar bugün Birkaç velete ders vermekle meşgulüm Sanfoni başladı tekrardan Alayını tek direkle yere gömdüm Kelimelerime yetişebilecek adamın amına koyabilecek Gücü sağladım aga deli gibi flow'ıma erne kalın Size son partim yeni başlıyorum daha Piyasa kral dolu Hangisi süfeyim Baba geldi ve benimle bir eşek gibi anır yola bu ne? Size en babasından girdi mi? Hey bana dikkat edin tehlikeli birisiyim Rap deyince akla gelen kişiyim Ben senelerdir bu işteyim Sen üstüne otur oğlum önce o mikin Bir de kelime yapıyor kötü olanı Bana diyorlar ki hayra sezonları Rapin en kaliterisi bu çal bakalım Size 10 sene yeter bu ders adamın Beni bana yazabilecek adamı tanıyorsan Eğer o adamı bize gönder gelsin Seni tek direkle silebilecek adam benim Odri meydan bu olayınız anısıyım Çoluk çocuk doldu her taraf Tabi babaları benim diyorlar Sanal alemde kıralım diyen kliplerde neden aspirin yutar Benimle dans etmek için sen 5 sene daha çaba göster öyle gel Sahnede playback yapıp da bana bahsetme sakın rapçiliğinden Ulan beş para etmez flow'un var zirvedeyim diye ağlama göt Yuttuğu aspirinle zirve yapar bu nasıl bir kafa aga ne oluyor lan Bize kafa tutma hayla her zaman kral Askere gittim diye bittim ulan yokluğumda kral olmuş abiler Alırım aklınızı kolpacı piçler Bak bu işlerden başımıza iş alırız. Kurban olayım abi. Sen mahalle esnafıyla konuşmuyorsun oğlum. Bana sıkıntı verecek adamın aklını alırım ben. Ben kendime ait olan şeyi söylüyorum. Yok yani abi yanlış anlama. Biz önceden önlemimizi alalım da... ...yoksa bizim tavuğumuza bir Allah'ın kulu kışmış diyemez. Uygulama olmaz değil mi? Üzerimde emanet var. Sen dalgana bak. Bunları düşünme. Bana da Mazıyı çabuk unutmuşsun. Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Fazla açılmasın. Boğarlar adamı Ben diste isim vermeyi sevmem Kimseye benden reklam yok Tabi bu diste boğuldu birkaç çocuk Dislerinizi dinledim hepsi de boş Ulan İstanbullu yavşak seni Tesbihler bilir demişsin Sana senfoni yetmemiş herhalde Baksana bir de şekil yapıp bize diş çekmişsin Bana sökmez senin Neyse zaten her şey ortada Fazla konuşma o kraliçe gelsin de pembe tezkere diyen gevşek Reklam için bize diş çakmış Babalar gibi bitirdim askerliği Şimdi sana da pembe bir tezkere lazım Ne oldu lan piç büzüldü ağzın Senfoni ikiyle kalmadı şahsın Kelimelerine dikkat et koçum Sana koymam için beni zorlama artık Size bizi yok bu diz son Yine deli gibi fon yine deli gidiyorum Sizi iyi biliyorum tabi yine sokuyorum Bana iyi geliyor yine teli sikiyom Beni dinledikçe hevesin kaçacak bir bırakıp evine döneceksin hemen Bir daha İlaz Efendi deyip şekil yapar Kimsin lan sen dünkü bebe Bana delikanlı olun adam gibi Tabi birçoğunuz sizin adam gibi Sana lalemde gezer kaçar seni Sana en babasından basam beni Ulan telefon açarız işim var Haber göndeririz işim var Ulan işim varsa Vergi levhan nerede? Ay ibine. He? He?